Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed fil evvelin vel ahirin ve fil mela'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmin bil hayr. Mevlana Hazretleri, Mevlana Hazretleri ile fen bilgini Tacettin. Konya'da bir, bir adam vardı. Türlü fenleri biliyordu. Akranı ona Tacettin Mutasattir derlerdi. Bu suretle o da daima kendini yüksek mertebelerde görmeye alışmıştı. Veliler aleminin tamamıyla aleyhindeydi. Mevlana'yı da tamamıyla inkar ederdi. Gönülleri bir olan kardeşlerin sohbetlerinden çekinirdi. Bu adam bir gece kendisini cehennemin kapısında durmuş gördü. Cehennemliklerin durumlarını olduğu gibi gördü. Orada bir adamı eli ayağı bağlı olduğu halde bir cehennemden çıkarıp öteki cehenneme sokuluyorlar, sokuyorlardı. Dört kişi de orada durmuş ona, ey talihsiz alçak, bu, bu aman vermeyen ağır ve acıklı yükün altından kurtulman için velilerin sözlerini oku diyorlardı. Taceddin-i Mutasattir da bu heybetten orada do- donmuş kalmıştı. O zavallı kendisini sürükleyip götürenlerden bana Allah rızası için birkaç kelime öğretiniz diye ricada bulunuyordu. Hemen kendisine Mevlana'nın şiirlerinden birkaç beyit öğrettiler. O bu beyitleri okur okumaz bütün zincirleri ve bağları üzerinden döküldü ve cennete yürüyüp gitti. Taceddin-i Mutasattir uykudan uyanır uyumaz Mevlana'nın medresesine koştu. Yolda Mevlana ile karşılaştı. Mevlana ona, Mevlana Tacettin, o biçarenin cehennem azabından kurtulmasına ve Yüce Mevla'nın cennetine ulaşmasına hep siz ha- hareketiniz sayesinde oldu. Şimdi ey din ulusu, bir yerde sadece velilerin sözleri insanın böyle imdadına yetişir ve yardım edenlere yardım ederse, artık onların sohbetlerinin neler yapacağını ve onlara karşı beslenen sevgi bereketlerinin insanlara nelere ulaştıracağını düşün buyurdu. Bütün bunun üzerine Tacettin başını açarak bütün ev halkıyla birlikte Mevlana'ya mürit ve bent oldular.
Yarın mahşer kübrada bir kul getirilir. Amelden iflas etmiş. Allah-u Teala sorar, ey kulum, benim filan yerde bir dostum vardı, tanır mısın diye sorar. Ya Rabbi, ismini duydum der. Allah-u Teala dostunun ismini duyduğu için onu affediyor. İki Cihan Sultanı şöyle böyle sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam Muhammed, Peygamberleri anmak ibadettir. Allah dostlarının ismini zikretmek günahlara kefarettir. Biz bir defa Mevlana dedik, Akşemseddin dedik, Hacı Bayram Veli dedik, Gavs-ı Sani dedik, işte günahlarımız affediyor. İşte güzel kardeşlerim, bu Allah dostlarının kıymetini bilelim. Bizler de onlarla beraber olmaya çalışalım. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.